Anne, anne.
Efendim Serhancığım.
Benim odama bugs bunny gelmiş. Bugs Bunny.
Nasıl yani?
Evet.
Kim gelmiş?
Bugs Bunny.
Bugs Bunny.
Uh-oh.
Aa, nereden biliyorsun? Gördün mü bugün?
Evet.
Nasıl gördün? Sabah mı gördünüz?
Sabah verdik.
Allah Allah, ne yapıyordu?
Ee, dilini çıkartıyordu.
Dilini mi çıkartıyordu?
Evet.
Havuç da yiyor muydu?
Evet.
Bir bakalım.
Biz de yiyeceğiz.
Siz de yiyeceksiniz.
Evet.
Neyse bir bakalım bu Bugs Bunny nereden gelmiş acaba? Allah Allah. Bu Bugs Bunny yoksa evimizin alttan mı kazmış, ne yapmış? Ev mi yapmış kendisine?
Baksana kazmış.
Aa!
Altında havuç yiyor.
Bugs Bunny senin burada ne işin var? Aa, bizim evimize ev yapmış. <laughs> Evimizin içinde hem de.
Kazın, kazmış çomuğu.
Kazmış bak, bir de keyfi nasıl yerinde.
Kaz.
Bak çık bakalım evinden. Çık.
Çık çık.
Çık. Evet. <gasps> Bakar mısın bir de bize dil çıkarıyor. Ne kadar ayıp.
Ay.
Hayır. <laughs> Bugs Bunny. Olmaz öyle şey. Evet. Bak bak bir de havuç yemeye başladı. Şuna bak, şuna bak.
Biz de yiyeceğiz.
Bak çocukların canını da istettirdin. Gördün mü Bugs Bunny? Havuç mu yemek istiyorsunuz çocuklar?
Evet.
Evet. Bugs Bunny nasıl yiyor? Bak bak bak.
Baksana hop diye hop diyor.
Bak hareketlere bak, hareketlere bak. Neler yapıyor, şuna bak şuna.
Böyle.
Bak bak. Allah Allah. Hadi biz de gidelim bari. Havuç istediniz değil mi? Hadi gidin buzdolabından hemen havuç alın kendinize. Hadi bakalım. Hadi Bugs Bunny hoşça kal. Görüşürüz.